Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Bloom Ejderha Adası'nda Trix'le yüzleştiği sırada Tecna'dan Omega boyutundan bir mesaj geliyor. Winx ve uzmanlar hemen yola koyuluyorlar. Ama alıkoyma gezegeninde onları bir tuzak beklemektedir. Yılanın İninde.
Günaydın Alfea. Stella, Stella aç kapıyı, benim Bloom. Ha? Laura, benim Bloom. Huhu, Musa orada mısın? Aa, herkes nereye gitti? Neden kimse burada değil? Umarım iyidirler.
Ya ben Bloom, seni bekleyip durdum.
Loket. <laughs>
Biz de buradayız.
Hey, sakin olun. Sizi gördüğüme o kadar sevindim ki anlatamam.
Geri döndüğün için çok mutluyum. Çok merak ediyordum.
Ben çok iyiyim ama burada neler oluyor? Herkes nerede?
Sen Ejderha Adası'ndayken diğer Winx'ler Omega boyutuna gittiler.
Ne?
Evet, Tecna'yı bulmaya gittiler.
Tecna'yı mı? Affedersiniz Bayan Faragonda, sizinle konuşmam gerekiyor.
Bloom, ne kadar erkencisin.
Ben Pyros'tan henüz döndüm ve bütün okulu terk edilmiş gibi buldum. Burada neler oluyor?
Daha çok erken. Bütün öğrenciler uyuyor.
Ha, hiç de değil. Neyse, sizin tavsiyeniz için teşekkür etmek istiyordum. Pyros'taki her...
Biliyorum, her şeyi duydum. Ejderha Adası'nın efendisi Maya benim eski bir dostumdur. Oradaki gelişmelerinden beni sürekli haberdar etti.
Ama ben
Seninle gurur duyuyorum Bloom. Sınavı üstün başarıyla geçmiş bulunuyorsun.
o kadar çok büyüyebildim ki ayrıca güçlerimle çok daha temasa geçtim. Ama
Neden hep bir ama vardır?
dünyamdan birilerini kurtarmadan Enchantix'i kazandım Bayan Faragonda.
Bloom, peri kurallarında nadir görülen bir istisna oldun. Çok nadir görülen. Pyros'ta irade gücünü ve içindeki gücün tamamını kullandın ve odaklandın. Kendine inancın o kadar güçlüydü ki kolayca seni dönüştürdü. Kendini Enchantix'le istemişsin gibi.
Bravo Bloom.
Aa, çok teşekkür ederim. Ama size sormam gereken çok önemli bir soru daha var.
Oh.
Buradan yeniden ayrılmak için izin almak istiyordum.
Sanırım arkadaşlarını bulmak ve tekneyi aramalarına yardımcı olmak istiyorsun.
Evet, hem de çok. Kızılçeşme'den bir gemi. Sky.
Merhaba Bloom.
Seni iyi gördüğüme çok sevindim.
Evet, yine kendi benliğime döndüm. Artık Diaspro'nun sihrinden tamamen kurtuldum. Bloom, Heraklion'da olan her şey için çok üzgünüm. Lütfen, lütfen beni affet.
Sky, bu senin hatan değildi.
Biliyorum ama seni çok üzdüm ve buna çok üzülüyorum. Hepsi Diaspro'nun yüzünden oldu.
Ve Valtor'un. Sky, ben de seni kaybettiğimi sandım.
Bloom, bizi bir daha asla hiçbir şey ayıramayacak.
Ben Omega boyutuna gitmedim çünkü Kızılçeşme'de aktif görevdeydim. Okulun korunması için birinin orada olması gerekiyordu. Ama senin döndüğünü duyduğum zaman Koda Torta'dan özel izin istedim. Anlarsın ya.
<laughs> O da son derece iyi kalpli biri olduğu için izin verdi. <laughs> Döndüğümü kim söyledi sana?
İyi kalpli başka biri söyledi.
Tabii ki ben ona söyledim. Sonuçta gerçek aşk her şansı hak eder.
Aa, amore.
Söylediğimin nesi yanlışmış Çata, söyler misin lütfen?
Görmüyor musun? Onları utandırdın.
Bloom, tek başına Omega boyutuna gidemezsin. O korkunç yer çok fazla tehlikeli.
Aa, Loket, lütfen. Tekneyi kurtarmanın bir yolu varsa mutlaka denemem gerekiyor.
Ama diğer Winx üyeleri ve uzmanlar zaten gitti.
Aa, biliyorum ama benim yardımıma da ihtiyaçları olacaktır. Ayrıca yalnız olmayacağım. Sky da benimle birlikte olacak.
Hı hı.
Dinle Sky, ona bir şey olmamasını sağlayacaksın, tamam mı? Yoksa...
Merak etme Loket, her an onun yanında olacağım.
Böylece daha güvende olursun.
Buradan kurtulmamız gerek.
Bu o kadar kolay olmayacak. Şu haydutlar mağaranın çıkışıyla bizim aramızda duruyorlar.
Sadece 3 kişiyiz. Üstelik silahımız da yok ve bu yaratıklar mantıklı bir şekilde dinleyeceklermiş gibi durmuyorlar.
Bunlar barbar. Omega boyutunu şahsi krallıklarına dönüştürmüşler, görüyor musunuz?
Görünüşe göre bunlar kendi buz hapishanelerinden kurtulmuş ve boyutun bu bölümünü ele geçirmişler.
Çocuklar, buradan çıkıp kızları bulmamız gerekiyor. Umarım onlar iyidir.
Beyaz yılan, bizi ele geçiremeyeceksin. Güneş gücün bizi senden koruyacaktır. Ne olursa olsun arkadaşlarımın canını acıtmana izin vermem. Seninle savaşmaya ve arkadaşlarımı sıcak tutmaya gücüm kalmadı. Bu soğuk her an işimizi bitirebilir. Artık dayanamıyorum. Çok yorgunum. Sonsuza kadar böyle devam edemem.
Vay canına, ne güzel bir karşılama komitesi.
Çok iyiydin Sky. Gerçekten onları toz içinde bıraktın. Burası ne kadar korkunç bir yer.
Evet, sihirli boyutun en kötü suçluları buraya gönderilebilir, dondurulur ve terk edilirler.
Çıkış şansı bırakmadan.
Evet, neyse, inişe hazırlanalım.
Hangi yöne gitmemiz gerekiyor? Önerin var mı?
Çok fazla seçenek yok. Aşağı gitmeliyiz.
Şurada bir tür yol var. İstersen kayaları deneyelim.
Yine de çok dikkatli ol. Bu boyutta neler olabileceğini bilmiyoruz çünkü.
Bayağı zormuş ve sanki gittikçe daha da soğuyor.
Sanki gezegenin buzdan bir kalbi var. Ne kadar derinlere gidersek ısı o kadar düşüyor.
Aa, şu sesi kim çıkarıyor böyle?
Bence bunu öğrenmesek daha iyi olur. Ve şuradan itibaren hızlanmamızı öneriyorum.
Aa!
Bloom, elimi yakalamaya çalış.
Aa, hayır. Aa, Sky, düşüyorum.
Hadi Bloom, dayan. Tutuyorum.
Aa, aa, aa.
Bloom. Bize kim saldırdı?
Bekle, önce kim olduğuna bir bakalım.
Bunu bir daha denerseniz sizi mahvederim. Ciddiyim.
Bu ses.
Çıldırdın mı? Ne yapıyorsun? Eğil, gel buraya.
Dur biraz. Dinle.
Bunu siz istediniz. Ama Bloom, gerçekten bu sen misin?
Ha?
Tekna, yaşıyorsun.
Ah, hayatımda hiç bu kadar sevinmemiştim. Burada o kadar zor şeyler atlattım ki.
Hadi bize her şeyi anlat Tekna.
Nasıl hayatta kalabildin?
Seni en son Andros'ta gördüğümüz zaman Omega kapısını kapamak için tüm sihirli enerjini kullanmıştın.
Ve bunu yaptığım anda Enchantix'e ulaştım. <laughs> Bu da çok iyi oldu. Çünkü Omega boyutunun dibine sürüklendim. Ve yeni güçlerim ve teknik bilgim sayesinde de burada yaşamımı sürdürdüm.
Bu giysiyi nereden buldun?
Ben yaptım. Bu düşük ısı da beni korumaya yarıyor. Bu buzu besleyici bir yiyeceğe dönüştürmeyi bile başardım.
Muhtemelen Alfea kafeteryasındaki yemekten daha iyi olmuştur.
Gezegen teknolojik atıklarla dolu. Ben de bir silah ve verici yaptım.
Demek bununla Timmy'nin uzay araştırma cihazıyla iletişim kurdun, öyle mi? Harika bir iş Tekna.
Fakat bir yandan da buradaki varlığım tüm kaçakları rahatsız etti.
Hangi kaçaklar?
Buz hapislerinden kurtulan mahkumlar tabii.
Ama bu hücreleri bozmaları mümkün değil, imkansız.
Evet doğru ama Valtor kaçtığı zaman güçlerin tüm dengesi bozuldu ve bir sürü hapse atılmış mahkum da kayboldu.
Peki bunlar kaç kişi?
Kaç kişi olduklarını bilmiyorum ama bu gezgin çeteleri organize etmeye yetecek kadar çok.
Bu adamlar her şeyi yapacak kadar çaresiz olmalı, değil mi?
Ayrıca tüm sihirli boyutun en büyük suçluları da bunlar, öyle değil mi?
Yani diğerleri tehlikede olabilir.
Evet öyleler. Timmy, Hilya ve Brandon bir mağarada esir tutuluyorlar.
Bizim çocuklar yakalandı mı yani?
Evet korkarım öyle. Ve onları çıkarmak hiç de kolay olmayacak.
Pekala, dinleyin. Sky, sen nöbetçi adamla ilgilen. Tekna ile ben de mağaraya gideceğiz.
Hadi gidelim.
Dikkatli ol.
Ah, merak etme. Artık döndün ya, seni bir daha asla kaybetmeyeceğim Sky.
Neler oluyor?
Yatak zamanı. Tatlı rüyalar.
Takor, sen mahkumlara göz kulak ol. Ben dışarıda neler olduğuna bakacağım.
Tekna Enchantix!
Daha fazla yaklaşma.
Sorun değil. Çocuklar siz iyi misiniz?
Tekna.
Değil mi?
Ah.
Bana bir saniye ver, seni oradan çıkartacağım.
Dikkat et.
Neden şimdi sihirli ışınlarınla vurmaya çalışmıyorsun?
Seni pislik, bırak onu.
Sıra sende Bloom.
Çocuklar, zamanlamanızın harika olduğunu kabul etmeliyim.
İyi misiniz?
Daha iyi olmamıştık.
Sizi gördüğümüze çok sevindik.
Haydutlar takviye güç çağırmışlar. Onlara hazır olsak iyi olur.
Evet, onlara derslerini verelim.
Ama isterseniz önce silahlarımızı geri alalım.
Sky, siz mahkumlarla uğraşırken Tekna ile kızlara bakmaya gidelim, tamam mı?
Onları en son nerede gördüğümüzü söyleyebilirim.
Burası ne kadar da soğuk.
Umarım diğer kızların başına kötü bir şey gelmemiştir.
Stella, Laura,
Layla, Ilsa.
Oraya gitmemiz gerekiyor.
O zaman dönüşsek daha iyi olur.
<laughs> Korkmayın, bu soğuk bize artık zarar veremez.
Stella, artık iyice tükendin.
Sen neden biraz dinlenmiyorsun?
Yapamam. Eğer bırakırsam.
Tamam Stella, lütfen sakin ol.
Bloom, hemen dönüşelim.
Evet, tamam.
Tekna, Enchantix!
Enchantix harika, bir evren harika. Enchantix, inanılmaz şeyler, inanılmaz güçler.
Acele et Bloom, yardım et.
Enchantix. Yılanın dokunuşu öldürücüdür.
Ve buradan başka çıkış yok.
Bloom, Tekna! Ama siz nereden çıktınız?
Sonra anlatırım. Önce Bloom'un yardıma ihtiyacı var. Ben yılanı oyalarım.
Ha?
Elektrik fırtınası!
Maalesef bir türlü durmuyor.
Hadi onu yeniden vuralım. Ama enerjimiz kalmadı ki.
Denememiz gerekiyor. Bu tek çaremiz.
Devam edin kızlar, yapabilirsiniz.
Geliyoruz Tekna. Yeşil verimli sarmaşık.
Ses dalgası saldırısı.
Sihirli Morphle Okyanusu. Saldırılarımız bir işe yaramıyor kızlar.
Buraya kadar. Artık sonumuz geldi.
Aa!
Aa, hayır, hayır. Bloom Enchantix!
Kuvvetli, harika, bir evren, harika, Enchantix, inanılmaz şeyler, inanılmaz güçler, Winx.
Bloom, dönüştün. Evet, sanırım başardım. Bu uzun bir hikaye, sonra anlatırım. Ama önce şu hain yılan Winx'e ne yapılabilirmiş görelim. Hazır mısınız?
Süper Winx için hazırlanın.
Geri çekilin.
Evet, al bakalım.
Enchantix, sihirli güçler, büyülü dostlar, Enchantix, üstün bir güç, büyülü, kuvvetli, harika, bir evren, harika,
Hazır mısınız?
Hazırız.
şeyler, inanılmaz güçler, Winx.
Peri tozu halkası.
Herkes geri çekilsin. Ben elimde ne varsa yapacağım. Ejderha enerjisi.
Siz iyi misiniz?
Sanırım iyiyiz.
Sanırım başardık.
Dur Stella, daha bitmedi.
Ha? Sen neden söz ediyorsun?
Hadi, yılan tarihi oldu artık.
Hayır Musa, olmadı. Yılanla temasa geçtiğim zaman bir şeyler hissettim. Birkaç saniye içinde ruhsal bir bağ kurduk ve o benimle konuştu.
Söyler misin peki sana ne dedi?
Bakın, beyaz yılan bu boyutun asıl ruhu. Başlıca nöbetçisi ve kalbi. Nefesi tüm gezegeni kaplayan buzu oluşturuyor. Ve eğer o olmazsa Omega boyutu var olamaz.
Ama eğer onu yenmeseydik... Aa!
Ha? Hadi!
Şimdi gerçekten kızgın.
Ve çok da hızlı. Bizi yakalayacak.
Bir fikrim var. Siz gidip çocukları bulun.
Bloom, sen ne yapmayı düşünüyorsun?
Bana güvenmelisin Flora. Bu bizim tek şansımız olabilir. Hadi şimdi gidin.
Dostum, bu hiç iyi görünmüyor. Şimdi ne yapacağız Sky?
Başka şansımız yok. Savaşmaya devam edin.
Söylemesi kolay.
Hadi gel. Biraz daha uzun. Hadi.
Ha? Ha?
Evet.
Bloom.
Hadi hemen çıkalım buradan. Kendime bundan biraz almak istiyorum. Her dünyanın kendi dengesi vardır. Ve biliyor musunuz, Omega boyutunda düzen beyaz yılan tarafından korunuyor.
Biliyor musun, Magix'in dengesi nedir hiçbir fikrim yok. Ama şu an sadece oraya dönmek için sabırsızlandığımı söyleyebilirim. <laughs>
Kızlar, ekibimiz bir kez daha bir araya geldi.
Winx! <laughs> Ve şimdi çok yorgun değilseniz bir parti yapacağız.
Ne? Biz mi yorgunuz? Ha, pijama partisi, biz geliyoruz.
Aha! İşte bu. Senden korkmuyorum. Ben bir Winx'im. Oh! Öyle mi? O zaman al bakalım. <laughs>
Sky'la biraz zaman geçirmek istiyorum. Beraber Suti Gölü'ne gidebiliriz.
Oh, müziği şimdiden duyabiliyorum. Ha ha ha, da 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 da.
Aa, Flora kes şunu.
<laughs>
Peki ya Helia'dan ne haber?
Şey...
Winx yeniden bir aradadır. Enchantix sayesinde eskisinden de güçlüdürler. Periler Valtor'la karşı karşıya gelmeye hazırlar. Acaba onun Akador'un gözünü çalmasını engelleyebilecekler mi?
Dünyasında Winx sana yer verir, rüyalarındaki bir peri gibi. Dünyasında Winx arkadaş dolu, kalbini dinle, açın kanatları birlikte. Uçarak uzaklara, sihirli diyarlara. Hayaller ötesinde bu macera, gelecek ve geçmiş durdu artık sana. Bir büyük dalga gibi kalplere dalacaksın. Dünyasında Winx bir çiçek gibi, güneşte açan, rengi hiç solmayan. Dünyasında Winx fırtına gibi, durdurulmadan taşırsın sevgiyi. İnanılmaz bir mucize, inanılmaz bir macerasın Winx.